Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı işbirliği ile 2020 yılı vekaleten kurban kesimi programımız Gine Bissau'da biraz sonra başlayacak.
Türkiye Diyanet Vakfı'na vekaleten kurban bağışında bulunan Yüksel Yusuf, Zekiye, Zeliha, Zeynep, Ziya, Zöhre vekaletlerini aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Bismillah, Allahu Ekber.
Vekaleten vakfımıza kurbanlarını bağışlayan hisse sahiplerinden Abdülkadir, Abdülkerim, Abdullah, Abdullah, Abdurrahman, Ahmet, Ahmet isimli vatandaşlarımızın vekaletlerini kurbanımızı kesecek Rabbim kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. İnni veccehtu vecihiye lillezî feteras semâvâti vel arda ve mâ ene minel müşrikîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber.